Fakir muhacirler geldiler, dediler ki ya Resulallah zenginler aldı götürdü. Sadaka veriyorlar, zekat veriyorlar, hacca, ümreye gidiyorlar. Peygamber aleyhisselam diyor ki size öyle bir şey öğreteyim ki sizden sonrakilerin size yetişmeyeceği, sizden öncekileri de geçeceğiniz bir amel ki her namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber dedikten sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz, sahabelerden birisi diyor ki ya Resulallah bunu zenginler de duydu. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ben Allah Azze ve Celle'nin kime ne vereceğini bilemem diyor. Yani. Hazreti Fatıma annemiz geliyor diyor ki ev işlerinde diyor çok yoruluyorum. Tabi o zaman merdaneli çamaşır makinesi yok, işte bulaşık makinesi yok. Diyor ki bana da bir tane yardımcı dediğinde Peygamber Aleyhisselam diyor ki bundan daha hayırlı bir şey sana söyleyeyim. Her gece yatağa girdiğin zaman otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, bir rivayete göre otuz dört, bir rivayete göre otuz üç. Allahu Ekber dedikten sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Onunla tamamlarsanız diyor bu senin için daha hayırlıdır. Hazreti Ali radıyallahu anh'a soruyorlar sen bunu hiç terk ettin mi? Hazreti Ali diyor ki hayır, Sıffın'da Cemel'de bile diyor terk etmedim diyor. Çok basit bir şey değil mi? Yani yatağımızın başında bir tesbih olsa yatağa girdik işte Peygamber Aleyhisselam'ın bu sünnetini yerine getirmek lazım yani. İnsanoğlu nerede olursa olsun zikirsiz bir hayat geçirmeyecek yani. Hazreti Resulullah Aleyhisselam miraca çıktığında Peygamber Aleyhisselam'a Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Ümmetine selam söyle dedi. Cennete bol bol ağaç diksinler yani. Değil mi? Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber diyen cennete kendine bir ağaç dikmiş olur. Onlar ayaktayken, otururken, yanları üzereyken Allah'ı anarlar ayet kerimesi. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. Başka bir ayet kerimede. O halde beni anın, ben de sizi anayım diyor. Başka bir ayet kerimede Rabbimiz.